Çocuklar merhaba. Utku öğretmen ben. Düzce Masal Okulu'nda bugün biz masal okuyacağız beraber. Masalımıza geçmeden önce sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Aslında masallar bir düşler yolculuğudur, bilir misiniz? Ben her masal okuduğumda veya her masal dinlediğimde bir düşler yolculuğuna çıkarım. Şimdi bu yolculuğa beraber çıkmaya ne dersiniz? O zaman hadi hep beraber başlayalım. Gece olunca yatağa girer, gökyüzünü seyrederek uyurum. O gece de öyle oldu. Sabah olunca uyandım. Dışarıda yağmur yağıyordu. Baktım, odamın duvarındaki resim eğik duruyordu. Resmi düzeltmek için yanına gittim. Bir de ne göreyim? Kırmızı fil yerinde yoktu. Bir gece önce resmin içinde duran kırmızı fil ortadan kaybolmuştu. Önce yatağın altına baktım. Yatağın altında yoktu. Hemen elbise dolabına baktım. Oraya saklanmış olabilirdi. Ama orada da yoktu. Hiçbir yerde yoktu. Aklıma resimdeki mavi balina geldi. Hemen mavi balinaya sordum. Mavi balina
İp atladık, saklambaç oynadık. Ama benim uykum geldi, uyudum. Kırmızı filin nerede olduğunu sarı zürafa biliyordur. Ona sor.
dedi. Hemen sarı zürafaya gittim.
Gece saklambaç oynadık. Ebe ben oldum. Hepsini buldum. Ama kırmızı fili bulamadım. Nerede olduğunu da bilmiyorum.
Dedi. Ne yapsam, ne etsem bulamadım. Aklıma yine kedi ve fare geldi resimdeki. Hemen önce mor kediye, sonra da pembe fareye sordum. Kırmızı fili onlar da görmemiş. Kocaman fil kaybolmuştu. Acaba nereye gitmişti? Bunu bilse bilse gökyüzünde sürekli gezen yeşil karga bilirdi. Hemen onun yanına gittim. Ona sordum.
Biz saklambaç oynarken fili kolayca bulurduk. Çünkü kocamandı. Hep öyle olurdu. Biz gökyüzünden her şeyi görebiliyoruz ya. Ama ilk kez dün akşam onu bulamadık. Nerede olduğunu bilemiyorum.
Dedi. Yeşil karga bile kırmızı fili bulamamıştı.
O arada bir ses duydum. Güm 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 güm. Kapı vurulmuştu. Hemen kapıya koştum ve açtım. Karşımda kocaman gövdesiyle kırmızı fil duruyordu. Her tarafı çamur içindeydi. Hem üzgündü hem yorgun görünüyordu. Kırmızı file hemen sarıldım. Hortumundan öptüm, öptüm, öptüm. Onu çok sevdiğimi söyledim. Ama bir gariplik vardı. Kırmızı fil hiç sesini çıkarmadı. Doğru odaya yürüdü. Kırmızı fil arkadaşlarının yanına gitti. Yine uyuyakaldı. Sarı zürafa, mavi balina, yeşil karga, pembe fare ve mor kedi kırmızı filin dönüşüne çok sevinmişlerdi. Ama benim aklımda bir soru vardı. Çok sevinmiştim ama yerdeki ve duvardaki ayak izlerini anneme nasıl anlatacaktım? Evet çocuklar, masalımız burada son buluyor. Fakat masalı bitirmeden önce size 3 şey söylemek istiyorum. Birincisi, sizler masalımızdaki kırmızı fil gibi asla ama asla büyüklerimize bilgi vermeden hiçbir yere gitmeyin, tamam mı? Yoksa sevdikleriniz çok üzülür. İkincisi, büyüklerinize bu kırmızı filin ayak izlerini nasıl sileceğinize dair bir çözüm bulur musunuz? Onlara anlatır mısınız? Tamam mı? Ve son, üçüncüsü, biliyorsunuz hepimiz evde kalmak zorundayız. Büyük bir virüs bütün dünyayı sardı. Şimdi ne diyoruz hep beraber? Evde kal, sağlıkla kal.